Merhaba arkadaşlar. Berlin Institute tarafından sizlere sunulan bu pratik örnek slaytımızda İngilizce başlangıç seviyesi pratikleri için Real English sitesi sizler için çok faydalı olacaktır. Bu sitede şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz konulara ait videoları izleyebilirsiniz. Siteyi açtığınızda konuyla ilgili iki ayrı video göreceksiniz. İlk video altyazısızdır. Öncelikle bu videoyu iki defa seyredin ve anlamaya çalışın. Sonra ikinci videoya geçin ve altyazılı olarak tekrar seyredin. Bilmediğiniz kelimeleri bir sözlük yardımıyla öğrendikten sonra siz de videoda yöneltilen sorulara kendiniz cevap vermeye çalışın. Bu pratikler konuşma İngilizcenize çok faydalı olacaktır ve zaman içinde günlük İngilizceyi kullanılabilir duruma geldiğinizi göreceksiniz. Aynı zamanda sitede ikinci videonun sol tarafında slaytta gördüğünüz Exercise for this Lesson bölümünden videodaki konuyla ilgili çok fazla konuşma egzersizi yapabilme imkanını bulabileceksiniz. News in Level sitesinde dünyada olan güncel olayları dinleme imkanını bulabileceksiniz. Birinci seviye sizin anlayabileceğiniz düzeyde hazırlanmıştır. Önce habere ait videoyu iki kez dinleyin ve anlamaya çalışın. Daha sonra habere ait metni okuyun ve bilmediğiniz kelimeleri öğrenin. Bu site dinleme becerilerinizi geliştirmeniz açısından çok faydalı olacaktır. Okuma becerilerinizi geliştirmeniz için Stage Level Books denen kendi seviyenize uygun kitapları okumanız çok önemli. Gördüğünüz dil bilgisi yapılarını ve kelimeleri bütün içinde görmeniz ancak okuyarak gerçekleşmektedir. Büyük kitapçılarda bulabileceğiniz bu İngilizce kitapları isterken Stage bir ya da A bir seviyesi olarak almanız gerekmektedir. Aksi takdirde bir üst seviye ağır gelecektir. Kitapların arka kapaklarında seviye bilgisini bulabilir veya satıcıdan yardım alabilirsiniz. Aldığınız kitabı okumaya başladığınızda her bir bölümün bilmediğiniz kelimelerini öncelikle bulun ve üstlerine Türkçelerini yazın. Sonra bölümü okuyun. Aksi takdirde okurken devamlı sözlüğe bakmak hevesinizi kıracak ve okumaktan vazgeçmenize sebep olabilecektir. Kısa zamanda İngilizceyi doğru bir şekilde konuşma, dinleme ve okuma becerileriyle kullanmak istiyorsanız günün en az bir saatini bu pratiklere ayırmanız gerekmektedir. Dil zamanla gelişir ve geliştirmek için devamlı pratik yapmak gereklidir. Aksi takdirde iyi bir dil bilgisine sahip olursunuz fakat bu bir dili kullanmak için yeterli kriter değildir. Burada verdiğimiz pratikleri her gün yapmazsanız maalesef konuşulanları anlamada ve konuşmada büyük zorluk çekersiniz. Bir başka pratik bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.